Kriptrade'den herkese merhabalar. Bugün yirmi dokuz Mart Çarşamba. Binance davasına rağmen Bitcoin hafif satıcılı yatay seyrini sürdürdü. A B D büyüme ve çekirdek tüketim harcamaları verileri piyasanın yönünde belirleyici olma potansiyeline sahip. Bu süreçte bankacılık krizi ve kripto firmalarına açılan davalarla ilgili gelişmeler takip edilmeli. Günün öne çıkan haberi Galaxy Digital'in kâra geçmesi oldu. iki bin yirmi iki yılında yaşanan çalkantı kripto firmalarını zor duruma düşürürken batmamayı başaranlar ise ciddi zararlar yaşadı. Galaxy Digital de iki bin yirmi iki yılında yaklaşık bir milyar dolar zarardayken iki bin yirmi üçün ilk çeyreği itibariyle yüz elli milyon dolar kar açıklamayı planlıyor. Kripto firmalarının ise tekrardan kar elde etmeye başlaması sektör açısından pozitif. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler S X P, I N J ve X R P oldu. Araştırma ekibimizin incelemeleri sonucunda bugün takip edeceğimiz coinler ise ARPA, C H Z, MINA ve X T Z. Uzmanlarımızla iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.